Oriental poison.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni bölüme hoş geldiniz. Ee, yeni bölümde Minecraft Survival oynayacağız ama Minecraft bir nokta dokuz arkadaşlar. Ee, bir nokta dokuz yeni gelmiş bu oyuna. Ee, biz de hemen gireyim çekelim dedim. Hem de bir incelemesi olur falan sizin için. Ee, hemen bonumuza başlayalım, bonus chestimizden. Ee, bence şey yapayım ben. Adı neydi? İki el koyma özelliği falan geldi arkadaşlar. Oyunlar çok değişti. Ee, oyunlar diyorum lan, itemler falan yerleri, şunların yerleri falan. Ee, şöyle bir şey daha var arkadaşlar. Chest açtınız ya. Gördüğünüz gibi kapatınca değişik bir şey geliyor. Çok değişik bir ses oluyor abi. Hemen şöyle şey yapayım. Şunu da gaz. Ee, yani bence iyi mi olacak, kötü mü olacak biz karar vereceğiz abi. Ee, şunu şöyle yapalım, şunu şöyle. Hatta bunu da al. Şu ekmeği de istiyorsanız bakın şöyle. Sağ, sağ basınca ekmeği yiyor. Ee, öyle bir şey işte. Ee, şu şeyde blok hit yapma özelliği falan da gitmiş. Ee, yani öyle diyeyim. Çift el özelliği geldi yani. O yüzden. Ee, hemen ben odun kesmeye başlayayım arkadaşlar. Ya da hemen madenden gelişelim mi? Siz diyorsanız. Ben de şuradan hemen maden açayım zaten. Ee, bonus şeyden kazma çıktı arkadaşlar. Ee, hemen şöyle aş alçalacağım biraz. Şunu şöyle kazalım. Biraz lag oluyor. bir dokuzda kasıyor biraz beyler. Bir sekiz tane alsam yeter. Tamam. Ee, bir tane de şuna crafting table yapayım. Ee, bakın şimdi. Sağ basınca direkt şunu yiyor. Karnım aç olunca direkt şunu yiyorum. Ee, şunu bir koyalım beyler şuraya. Zaten bize çubuk da verdi. İyi çıktın şu, şu ana kadar chest. Ee, baltayı da yapayım. Şöyle. Şuna da bir tane kılıç yapayım beyler. bir nokta altı attack speed. Ne diyor lan? Ha, damage'ini falan. Şunları şöyle yapayım. Ee, şunu bir, şunu üç, şunu iki. Tamam. Ee, hemen şunları şöyle düzenleyelim. Sen gel abi buraya. Abi bir değişik oldu şu iki elde şey var ya şu. Bir değişik oldu ya. E, bu arada şu kalkan gelmiş şuna korunmak için. Ee, Abi bir de bir şey var arkadaşlar. Şöyle çok hızlı vurunca hiç işlemiyormuş. Öyleymiş yani. Öyle diyorlar. Şöyle yavaş yavaş gel. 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 Şöyle yavaş yavaş vuracakmışız. Ee, onu da ileriki bölümlerde deneriz umarım. Ee, hemen şöyle kaz, kaz, taş kazacağım ben beyler. Ee, şimdi ilkimizden de kömürü bulduk. Yani bence iyi oldu. Ama bir mağara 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 bulsak iyi olur. Ee, hemen şöyle ilerleyelim. Şöyle ilerleyeceğim. Biraz daha inelim arkadaşlar. Aa, iskelet sesi geliyor. Bu tarafta bir yerde iskelet sesi var abi. İskelet sesi duyuyor musunuz? Üstümüzde mi abi? Demir çıktı lan. O neydi lan? Abi o ses neydi? Bu ses ne lan? Şu taraftan mı geliyor anlamadım ya. Bir bilmediğim bir ses geliyor arkadaşlar. Normalde oyundaki tüm şeyleri bilirim ben. Ee, karakter... Ah. Ben onu görmeden gitmem. Ok sıkar şimdi de. Ee, olmazsa bir daha gelişiriz de. Ee, yani ölürsek mi ölürsek. Abi. Bir dakika. Easy yap lan. Ok çekişini falan da gösteriyor. İskeletlerin ok çekişini gö- gösteriyor abi. Abi şu bilmediğim sesi öğrensem iyi olacak da benim için. Bir şunları alıp yukarı çıkmak istiyorum ya. Burada benim geldiğim yermiş zaten. Bayağı demir çıktı. Tamam. Abi o nasıl bir şey yaptı lan orada?
Orada nasıl bir şey yaptı ya böyle? Ben anlamadım ha. Neyse bura mağaramız olsun. Yani madenimiz olsun. Ee, şu karşıya bir yere de ev yaparız. Ee, biraz şuradan odun kazayım. Bir tane ev yapmak için bölgeyi belirleyeyim de ben. En iyisi. Ee, bakayım bura uygun gibi. Çiftliğimizi falan da yaparız. Ee, şura güzel abi şimdilik. Şöyle yapayım da ben belli olsun en azından. Ee, başka ne olsun? Yani bura şimdilik belli olsun. Ben biraz odun keseyim arkadaşlar şuradan. Şuradan odun keseceğim. Tabanını huştan yapacağım. Ee, ve evi zaten bir kat yüksekten, yüksekten yapacağım arkadaşlar. Ee, yani değişik bir tarz yapacağım. Şunu da al. Tamam. Şunu al. Bir de şunları alalım. Ee, şunu al. Tamam. Ee, tamam şöyle ilerleyelim. yirmi bir tane olmuş. Ee, bir altmış dört yirmi oldu. Ee, bize için bayağı bir odun gerekiyor arkadaşlar. Ee, şöyle atlayacağım. Abi yani oyunda P V P sıfır olmuş beyler. Onu söyleyeyim şimdilik. Gördüğünüz gibi blok hit yok. Şunu kaldırsam bile gelmiyor zaten. Ee, yani hiçbir şey eklenmemiş şey olmasına. Ee, yani çok kötü olmuş abi. Ama iki el çift el özelliğini sevdim. Bak. Onu diyeyim, onu sevdim abi. Ee, şöyle bir yüksekten başlayayım ben. Kaç oldu bura? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, dokuz ve on olsun abi. Şurada yedi olsun, tamam. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yok lan orada dokuz olmuş ya. Ee, abi bu nasıl bir ev ya? Şu yediyi biraz kısalttım ha ben. Evin şeyini yapayım da. Ben bana boyuna şey gerekiyor şimdi. Huş gerekecek.
Ee, şöyle atlayalım. Abi şu an şu an çok değişik duruyor. <laughs> Bir elde bir elde yemek. Sonra bak şuna bas. Ardından şunu yiyecek. Abi çok açım ya ben. Arkadaşlar ben çok açtım da şimdi e, burada geldim iki tane elimde. Abi bir tane de elma buldum lan. Ana bir tane elma çıktı, neyse. Bir de şeyi alınca mesela direkt ikiye bastığımızda şöyle yavaş yavaş geliyor. Ee, yani bence yapanlar çok şey yapmış. Ee, yağmur da başladı. Şu an akşam mı oluyor abi? Akşam olmasın da ben okçulardan falan korktum ha. Huş abi. Huş ağacı. Yok mu lan huş? Ben bence bir şimdi sığına, şimdi sığınacağımız bir eve gidelim de. Ee, çünkü abi sığınacak çok yer bile yok ki ya. Abi ben bir toggle downfall yazacağım. Toggle downfall. Evet beyler, vallahi akşam oluyor. Aha bir şey gördüm. Neyse abi ben gireyim ya. Korktum lan. Harbi korkuyorum ha. Korktum. Bu şeylerden korktum ben. Hele şu iskeletten falan iyice korktum abi. O iskeletin şekli neydi lan? Bak zombi sesi tamam. Bu şimdilik kimizin zombi sesi abi. Abi şuraya koyacaktım. Ha tamam. Lan bu nasıl bir şey? Lan git.
Ben kaçıyorum abi de. Ee, abi şurayı da kapattım, çok şeyim ben. Ee, salak bir düşünceyle. Ben şurayı kapatayım en iyisi. Ha tamam. Arkadaşlar gördünüz, e, hızlı hızlı vurunca hiç vurulmuyor e, zombiye falan. E, direkt hiç vurulmadan yanıma yaklaşıyor. E, burada bayağı bir bekleyeceğiz. E, başka ne yapsak diye düşünüyorum. Sabah olmasına da bir şuradan bakalım. Sabah oldu mu diye falan. Olmamış abi. Ama sanki gece görüşü iksiri içmişim gibi. Çok şey duruyor. Sanki ge- sabah gibi ya. Yukarıda zombiler mombiler var mı? Abi karanlıkta acaba şey, aa, creeper, creeper var. Şurada da iskelet duruyor. Abi yakınlaştırma da yok ki ya. Ee, yakınlaştırma da yok ki harbi. Ama yine de yani gerçekçiliğe biraz benzetmeye çalışmışlar. Ben buradan onu söyleyeyim abi. Ee, şu an var ya çok değişik bir durumdayım. Bu ne lan? Allah Allah. Abi zombi geliyor. Nasıl bir zombi lan? Şunu bir öldüreyim de. Aa! Bunun sesi falan değişmiş lan. Sesi diyorum işte, şeyi değişmiş. Abi şu iskeletten korktum ha ben. Demirset memirset olsam iyice savaşa gireceğim de. Allahu Ekber. Abi. Okçuya bak. Abi okçuya bak lan. Ben eve kaçıyorum. Görüşürüz, kolay gelsin abi. Geliyor mu lan? Geliyor. Abi görüşürüz, kolay gelsin, kolay gelsin. Lan kolay gelsin, gelme. Şimdi atlar cani. Ha.
Abi çok kötü korktum şu an var ya. Ama vurma özelliği falan çok e, hoşuma gitmedi abi. Tam tersine çok şeye gitti. Ne yaptı lan bu? Daha yeni... Aa, ne yapıyor lan? Ha, direkt altmış dörde tamamlıyormuş. Mesela şu şurada ya. Ha yok, şu şurada. Abi şunu alsana. Abi şu özellik de değişmiş. Ha neyse. Ee, şunu yapınca kaza kazsa lan öyle. Şöyle sağ tıklayınca kazsaymış, o kötü olmuş ama. Abi şu şurada daha ne bekliyor ya? Düş lan aşağı. Bence şu kapıyı açalım arkadaşlar. Arkadaşım sen nerede ne yapıyorsun ya? Nerede bu? Oo. Bak hızlı vurmayı deneyeceğim. elli saatte anca ölüyor lan. Bir de kılıcın canını çok kötüce yedi yani şu an. Şu an kılıcın canını kötü yedi. kırk sekiz tane huş ağacı var. Abi okçular çok... Abi. Sen değiştin mi lan? Sen değiştin mi abi? Ha. Ee, birazdan videoyu bitireceğim arkadaşlar. Kaç. Yok lan, kaçmama gerek yok. Ayı. Abi creeper patlayınca bana bir şey olmuyor yani. Abi bu iskeletler. Aa! Öleceğiz arkadaşlar. Öldük öldük. Şimdi Katniss'a gideceğiz, görün. <laughs> Abi ben dayanamıyorum. Ah. Al işte budur. Şuradan da zombi geliyor. Abi ben dayanamadım.
Kaç, kaç kalp git götürdüğünü de şey yapmış arkadaşlar. Ee, şu an hiç kusura bakmayın, time set, time set yazdım. Abi bu iskeletleri sevmedim abi. Çok değişiğime gitti bu iskeletler. Örümcek bana mı saldıracak lan? Merhaba. Mal ya. Neyse. Ee, şuradan başlayayım arkadaşlar. Şu evi evin şu şeyini bitirince şey yapayım yani. E, videoyu bitireyim. Şöyle rastgele gittim. Şöyle iyi bir ev olmasını istiyorum. Ee, şöyle. Şöyle tamam. Bence blok yetmeyecek arkadaşlar. Ee, şöyle ilerleyelim. Açlıktan öleceğim ha, onu da söyleyeyim. Abi inek var da şurada. Onları pişirmeden de olmaz. Ee, bence ben şöyle yavaşça yürüyeyim abi. İki vurdum öldü lan. Şurada creeper var. Gel. Şş, gel gel. Ayı. Oha lan. Hız hilesi yapıyor. Creeper'a bak. Bir tane yiyeceğim. Creeper hızı, hız hilesi yapıyor. Abi yok yapmıyor da işte ya aynı öyle öyleydi. Arkadaşlar ben bir şunu şöyle alayım. Şuraya şuraya. Şunları bir şöyle bir koyalım. Ha tamam. Ocak yap. Bir tane ocak yapalım arkadaşlar. Ver şunu, tamam. Ee, şunu pişir. Sonra demirleri pişireceğim arkadaşlar. Ee, e, bu bölümün de burada sonuna geldik arkadaşlar. Ee, Destek tes, destek atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, beğendiyseniz beğenmeyi de unutmayın. Ee, kardeş kanallarımıza abone olmayı unutmayın. Ee, hemen şeyde var. Ee, kanallar yok. Benim kanalıma girdiğinizde e, şeye bakın arkadaşlar. Orada hakkında ya falan var. Hakkında olan bölümünden orada kanallar var. Oradan kardeş kanallara da abone olmayı unutmayın. Ee, en önemlisi de Rahat Oyuncu Nazmi. Ee, çok iyi videolar çekiyor gerçekten. Ona da abone olmayı unutmayın yani. Abone olursanız çok seviniriz. Ee, şunları ben iki ele takacağım. Abi yemek iki ele takılır. Bence böyle. Hızlı yedi lan. Ana. Abi bu survival çok değişmiş ha. Canım çok hızlı doluyor. Onu da söyleyeyim. Her neyse arkadaşlar, e, hoşça kalın. E, hoşça kalın, dur bir dakika. Hoşça kalın. Bay bay.